Herkese günaydın. Bugün günlerden pazar. Biz şimdi pazar kahvaltısı yapacağız. Çayımız demleniyor. Sadece şey yapacağım. Böyle ekmek pizzası. Yanına da zeytin, peynir falan koyarım yine ama yani canımız bundan istedi. Şurada dolapta tost ekmeklerim vardı. Onları kullanmak istedim. Çünkü bayağı bir dolapta duruyordu. Hem onları da değerlendirmiş oldum. Şurada sosum var. Bir yemek kaşığı salça. İşte salçayı açtım şu şekilde sıcak suyla. Biraz kekik, tuz ve sıvı yağ koydum. Şimdi ekmeklerin üstüne şöyle. Sonra önce kaşarlarımı koysam. Yok. Önce bunları koyayım. Çünkü altı kaşarları koyunca üstteki malzemeler yerken falan dağılıyor. Sanki kaşarı koyunca onu tutuyormuş gibi. O yüzden ben öyle yapacağım bugün. Kaşarımız. Ama hemen uçtu anneciğim o. Ve tabii ki tahta kaşıklar yine burada. Yine şu anda var ya, kaşıklığımı görmeyin yani. Oradan bıçakları falan, makasları falan kaldırdım. Açıyor, karıştırıyor, buraya getiriyor.
Anne, taşlar bu birisi mi?
Öyle. Binsin mi? Hadi gel binsin.
Ben, ben.
Hı, tamam.
Biz dışarı çıktık şimdi. Ee, önce <laughs> annemlere gidiyoruz. Asya'yı bırakacağız. Aslında Asya'yı parka götürecektik ama hava çok yağmurlu. Sabah böyle değildi, güzeldi. Onu böyle bir, bir saat falan parkta oyalayacaktık. Ondan sonra bırakacaktık. <laughs> Ee, bir alışveriş merkezine gitmemiz lazım. Oraya gideceğiz. Ee, Asya'yı oraya götürmek istemiyorum. O yüzden onu annemlere bırakacağım. Hem görmüyor ne zamandır. Telefonla video çekmeyi özlemişim. Görüntü kalitesi bundan sonra biraz kötü olabilir. Çünkü telefonumun, telefonum değil kameramın şarjı bitti. Hep doldururum, dolu çıkarım dışarı ama bugün unutmuşum. O yüzden bugün böyle telefonla çekeceğim artık. Bu arada arabada Ceyda da var. Onu başka bir yerde bırakacağız. Biz e, Toyum'a gideceğiz galiba yine. Öyle yani. Şu anda Ebebek'teyiz. Bizim şeyimizi soruyordunuz, hava makinesini. Bizimki bundan ve fiyatı da yüz seksen dokuz liraymış ve biz çok memnunuz. Şurada da var yine aynı marka. Ama bu hem sıcak hem soğuk veriyor. Fiyatı da dört yüz yetmiş dokuz liraymış. Sıcak buhar neden sence? Yani bize soğuk yetiyor şahsen.
Sonra kapanış.
Bak bu ne?
Abi kocaman bakıyor.
Bu ne baba?
Ay.
Evet, gördüğünüz gibi evdeyiz sonunda. Bugün valla nasıl bir video olacak hiçbir fikrim yok. Zaten biraz anlattım. İşte arabada çektim telefonumla. Sonra işte kameramın şarjı bitmişti. Sonra telefona devam etmek istedim. Alışveriş merkezinde de telefonum kapandı. Sorunlu zaten biliyorsunuz. Bir şey çekemedim. Efendim.
Kuşat
Tamam. Ee, bir şey çekemedim. İşte biraz dolaştık. Asya'ya bir şeyler aldım falan. Kendime birkaç bir şey aldım. Öyle yani. Dolaştık biraz, sonra eve geldik. Annemlere <laughs> geldik. Sonra Asya'yı aldık. Tekrardan e, eve geldik. Asya'yı götürmedik çünkü Asya alışveriş merkezinde mağaza gezmekten nefret ediyor. Onu bir parka çıkaracaktık ama hava kötüydü, çıkaramadık falan. Öyle bir şeyler oldu yani bugün. Öyle yani, yarına video yüklemem lazım. Ama stok videom yok. Yani bunu bir şekilde yüklemem lazım. O yüzden bugün için kusura bakmayın. Bugün biraz bir alışveriş videosu falan olsun yani. Sabah biraz kahvaltıda falan çektim. Öyle yani. Şimdi size aldıklarımı göstereyim değil mi? Göstereyim. Şimdi size aldıklarımı... Aa evet, kocaman olmuş. Aldıklarımızı göstereyim. Poşetlerden çıkarayım. Çünkü kızanlar oluyor. Poş poşet çıkıyor. Gerçi şimdi de çıktı ama. <laughs> Neyse, şimdi neler aldık onları göstereyim. Öncelikle L C Waikiki'ye girdim.
Oradan Asya'ya bir tane elbise aldım. Çok tatlı bir elbise. <laughs> İnanılmaz hoşuma gitti. Şöyle yaka detayı var. Üstünde de böyle geyikler var, kız çocukları var falan. Çok tatlı, böyle tam yılbaşı akşamı falan bunu Asya'ya giydireceğim. Çok tatlı. Altına kilot çorap da bakacaktım ama çok kalabalıktı. Yine kalabalıktı. Çok dolaşamadım. Çok hoşuma gitti ama bunu aldım Asya'ya. Asya'ya çok fazla elbise giydirmiyorum çünkü sevmiyor. Zaten evde hani genelde ama evet, çok sevmiyor.
Ben sevmiyorum.
Ama yine de ben alıyorum işte arada. Bunun fiyatı da yirmi dokuz doksan dokuzmuş. Sonra şöyle bir ikili takım aldım. Üst. Şu şekilde. Çok inanılmaz tatlı. Böyle kumaşı o kadar yumuşacık ki böyle ne ince ne kalın. Çok güzel bir kumaşı var. Bu da böyle düz, çok şık. Böyle ikili bir takım aldım. Bunun fiyatı yirmi dokuz doksan beşmiş. Daha sonra onların altına da takım yapmak için şöyle bir tayt aldım şu şekilde. İkisiyle de olur.
Anne tahta mı?
Yine bu çok ince değil. Hoşuma gitti bayağı.
Anne tahta mı?
Deseni böyle. Evet. <laughs> Çok tatlı. Çok bayıldım. Bunun fiyatı da on yedi doksan dokuzmuş. Sonra yine L C Waikiki'den Asya'ya bot al.
Ben bir daha, bir daha bakayım gel.
Tamam, baba gelsin sana versin, tamam mı? Bekle babayı. Sonra Asya'ya şöyle bot aldım. Şu şekilde. Biz Asya'ya geçen sene de L C Waikiki'de almıştık ve çok güzel çıkmıştı yani. Biz beğenmiştik. Zaten ne kadar giyiyorlar. Ayakları büyüyor yani. Bu yirmi üç numara hafif büyük geldi ama kalın çoraplarla olur muhtemelen. İnce çorapla denettirdim. Şu şekilde. Şuralarında şöyle yıldız detayı var. Böyle içinde hafif böyle parlak duruyor. Oradan gözüküyor mu? Bu şekilde bir bot aldık. Ayakta çok güzel duruyor. Bunun fiyatı da ne kadarmış? Çıkmış üstünden de bunun fiyatı yetmiş liraydı galiba. yetmiş küsür bir şeydi yani. Daha sonra ay, kapatmak zorunda kaldım. Asya kuşum.
Anne ne yapıyorsun?
Ha?
Sen bunu sepeti aldı mı?
Evet aldım. Daha sonra kendime bir tane pantolon aldım. Bunun bedenini şöyle görüyorsunuz. Aslında bu benim bedenim değil. Benim bedenimden bir numara küçük. Yani bunu bir beden büyüğünü ben...
Anne çöp atayım mı?
Efendim?
Çöp atayım mı?
Atma anneciğim, onu kullanırız. Ben bunu yanlış almışım. Ka- kalabalıkta herhalde kafam mı karıştı? Ne? Ya da olur diye düşündüm, bedenine bakmadım herhalde. Bilmiyorum, bir şeyler oldu yani. Sonra kabine girdim. Allah'ım, pantolon bana olmuyor. Yani bacaklarımdan geçiyor. Tamam ama kapanmıyor. Yani ben bu bedeni giyiyordum. Bu bedene girebiliyordum. Sonra dedim ki ya Esra sen ne yapıyorsun? Yani Bunu, bunu başarabilirsin ya, yapabilirsin dedim. Yani sen bunu al ve
Anne yine kapalı.
buna gireceğin hayaliyle zayıfla artık ya dedim. Al bunu yani. Bunu aldım. Hani öyle diyorlar ya, çok böyle severek giyeceğiniz, e, hani onu giymek için can atacağınız bir şey alın ama küçük beden alın. Ve hani onun motivasyonuyla işte zayıflayın gibi bir şey diyorlar ya. Ben de bu sefer onu denemek istedim. Evet, çok fazla kilom yok. Abi beş kilo vermek istiyorum. Evet. beş kilo verirsem umarım bunun içine gireceğim. E, kendime bir ay süre verdim. Bir ay süre sonra bunun içine girmeyi hedefliyorum inşallah. Çok hoşuma gitti çünkü. Şöyle paçaları şu şekilde. Bilekte böyle. O kadar güzel duruyor ki. Ama zayıflayınca daha iyi duracağını düşünüyorum.
Orada giymiyorlar.
Şöyle. Anneciğim lütfen. Anneciğim lütfen. Anne bir şey gösteriyor. <laughs> Bebeğim.
Buradan geçiyorum ben bundan.
Hadi geç. Tamam hadi geç. Anne bir şey gösterecek hadi. Anneciğim lütfen. İşte kendime böyle bir. Canı, ha dur, fiyatını size söylemedim.
Anne.
Canım kotum.
Anne.
Şöyle.
Anne.
Fiyatı. Daha sonra kendime kotondan, bunu hatırlayacaksınızdır. Bunun bende pudra pembesi var. Ve ben üstüne duruşunu çok seviyorum. Ee, bir de bu yeşil kazaklar çok moda biliyorsunuzdur. Bunun biraz daha böyle çimen yeşili, daha canlı yeşili ama çok hoşuma gidiyor, bilmiyorum. O yüzden bir de bu renginden aldım. Bunun fiyatı da otuz küsür bir şeydi valla. Ee, annem de denedim de şeyini çıkarmışım.
Çarptım.
Öyle yani bir tane de böyle bir kazak aldım. Bunu kotondan aldım. Şöyle. Gözüküyor mu? Böyle. Alışverişler böyle. Şimdi tartıya çıkacağım. Ve göreceğiniz rakama şaşırmayın. Ben e, en son iki üç gün önce çıkmıştım. Bu rakamı gördüm ve ben şok oldum. Gerçekten şok oldum. Zaten aynaya baktığım zaman da hissediyorum. Kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Tartıya bir çıktım. Şoka girdim. Şimdi size göstereceğim rakamı. Ben biliyorsunuz her zaman elli altı falan, elli altı civarlarında geziyordum. Hele ki geçen sene kışın elli beşi bile görmüştüm. O zamanlar spora falan gidiyorduk biliyorsunuz. Ben evde de pilates yapıyordum, açıyordum falan, yediklerime gerçekten dikkat ediyordum. Bayağı incelmiştim ve o e, sporda sizi şey yapıyor yani, vücudunuzu güzel gösteriyor. Tabii ben kendimi son zamanlarda bayağı saldım. En son iki gün önce tartıldım ve Bu rakamı gördüm. İnanabiliyor musunuz? Bu rakama kadar çıkmışım. Ben şok oldum.
Anne ne oldu?
Efendim. Anne çok kilo almış kızım. Bunu size gösteriyorum çünkü böyle her hafta sonu yine böyle tartılacağım her pazar.
Anne ne oldu buraya?
Tabii ki dayanamam. Ben her gün yine tartılırım da. Boyum bir altmış, kesin merak edenleriniz olacaktır.
Anne bu ne oldu?
bir altmışa altmış kilo, hatta altmış bir, altmış bire doğru gidiyorum ben ya. İnanamıyorum.
Anne ne oldu?
Şimdi diyecekler ay ne kadar abartıyorsun, işte altmış kilosun ne kadar abartıyorsun falan diyecekler. <laughs> Ama öyle değil ya. Yani benim vücut proporsiyonuma yakışmıyor. Gerçekten yakışmıyor. Neyse. Son bir kez göreyim de. Şok şok şok.
Anne bak.
Şok şok şok. Ay çok güzel.
Anne bunu alsana.
İşte böyle artık biz veda edelim burada. Umarım yine hoşunuza giden bir video olmuştur. Biraz verimsiz bir gün oldu ama talihsizlikler oldu ama kusura bakmayın artık. Bir daha olmamaya çalışır. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.